Sevgili ve saygıdeğer Turkanuk kanalı izleyicileri, yine bir pazar günü ve yine bir ormanda monolog programıyla karşınızdayım. Daha doğrusu orman karşınızda. Ben sadece sesimle eşlik etmeye çalışıyorum. Umarım bu videoda gününüze az da olsa bir neşe, zevk katar. Gerçi tabii bugün on Kasım olması dolayısıyla çok da neşeli ve zevkli ne yapabilirim bilmiyorum ama bu hafta aklıma takılan bir tek konu var zaten, o da on Kasım. Ulu önderimiz, bak, Maraşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Maraşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Böyle bir lakabı olan, böyle bir ismi olan, lakaptan <laughs> ya özür dilerim. Böyle bir ismi olan birinden bahsediyoruz. Zaten ismi her şeyi ortaya koyuyor olmalı değil mi? Benim anlamam çok uzun süre aldı bunu. Yani son geçen e, iki senedir falan bunu anladım herhalde. Ama bunu anlayana kadar, anladığım an, zaman vay be dedim yani hani. Ünvanlara bak. Maraşal, üstüne üstlük Gazi. Yan ünvanlarını saymıyorum bile. Zaten aklım yetmez saymaya. Ama ilk akla gelen mesela baş öğretmen. Hani bugünkü gibi öğretmen değil yani. Hani öğretmen öğretmen o Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki idealist mi diyeyim? Kendini yaptığı işe adamış mı diyeyim?
Bir ulusun geleceğini yetiştiren insanlar. O derece yani. Bunların başı, hani baş öğretmen. Ne acayip. Allah'a şükürler olsun ki bu insan da işte Türkiye lider oldu. Hani diğer liderleri bir düşünelim. Aklımıza kimler geliyor? Benim, ben demin bir <laughs> hazırlık olsun diye düşünmeye gayret ettim. Diğer lider isimlerini. İlk önce kimse gelmedi aklıma. Sonra yavaş yavaş bir iki tane düşmeye başladı. Ama aklıma ilk gelen mesela Hitler'di. Değil mi? İşte Alman'ın lideri. Alman'dan lider böyle oluyor. Demek ki. O da lider. Ama o da öyle bir lider. Etmedi mi liderlik? Etti. İnsanlar yerlere kapaklandı ona. Neyse. Benim bir şeyim yoktur. Düşmanlığım yoktur Hitler'e karşı falan, yanlış anlaşılmasın. Bu notu da koyayım. Gerçekten ilginç bir şahsiyet benim için. Ee, ondan sonra aklıma şey geldi mesela. Sezar. Sonra Ramses. Sonra kimler geldi aklıma? Sonra mesela Mussolini geldi. Sezar, Sezar'dan sonra Mussolini, değil mi? Büyük İskender geldi mesela aklıma. O da garip bir insan. Değil mi? Gencecik yaşında <laughs> orduyla kalkıyor. Fatih Sultan Mehmet'imiz var. Değil mi? Çağ açıp çağ kapatan. Cengiz Han var. Aklıma ilk Cengiz Han geldi. Heh, onu unutmuş olmayalım. Değil mi? Yani böyle Atatürk kadar etkili kim olur diye düşündüğümde aklıma ilk Cengiz Han geldi. Ama yani tabii yine de karşılaştırmamak lazım. Bambaşka gibi. Zaman aralığı çok büyük bir kere. Aradaki. Evet. İşte yani ne bileyim kimler var başka, benim de işte bunlar geldi aklıma. Ondan sonra Hani başka liderler böyle Hannibal falan. Ama şeyden bahsediyor. Yani böyle politik falan böyle. O bu şu. Devlet adamı. Evet. Allah rahmet eylesin. Ne kadar dua etsek azdır. Ben otuzlu yaşlardan sonra yavaş yavaş anlay- anlayabilmeye başladım kendimce o da. Anlayabildiğim falan yok da. Hani birazcık daha böyle ya hani böyle daha değişikmiş falan gibi düşünmeye başladım. Bize maalesef ki <clears throat> bambaşka şeyler öğretiyorlar. Hiç işte her sene hangi savaşlara katıldı, neler oldu. Kronolojik sıra ezberletildi ama hiç böyle altındaki önemli noktalara da o noktalardan bahsedilmedi. Yani ben bilmiyorum. Hiç şöyle sağlam bir öğretmene denk gelemedik demek ki yani. Belki denk gelenler vardır. Öğretmenlerim kusuruma bakmasın. Emekleri büyüktür üstünde herhalde. Herhalde ben eşekliğim nedeniyle yapamamışımdır. Anlamamışımdır anlattıklarını falan. Bilmiyorum. Ben öyle hissediyorum. Evet, Allah rahmet eylesin. Ben çok duygulanırım. Atatürk'le ilgili herhangi bir şey e, göreyim, dinleyeyim, değil mi? Okuyayım. Öyle çok şey olurum. Duygulanırım. Tabii on Kasım'larda Hı. Evet. Aklıma başka takılan bir şey var mı diye düşünüyorum da. Bir de buralara bakıyorum. Gerçi geçenlerde gelmiştim bir buralara. Şu, burası tepenin altı. Ama daha o zaman herhalde bu kadar daha açılmadığı için ne kadar çok kaya olduğunu burada şu anda fark ediyorum. Şurası tepe. Bu tepenin ardında çadır. Hemen şu tarafta bostan. Buralarda ufak ufak delikler. Böyle hayvanlar gelsinler, yuva yapsınlar. Ya da doğada kaldınız. Şu tür kovuklara, kayaların içinde sığınabilirsiniz. Geçebilirsem. Bak kaya, kayalar da çok şey, hepsi oynuyor. Bir de buralar eski, hani böyle en eski, hani o yüzden deprem falan olmuyor. En oturmuş şeyler. Hepsi oynuyor abi. Nasıl, nasıl oturmuş bu? <laughs> Başı ayrı oynuyor, kıçı ayrı oynuyor. Hepsinin. Neyse, bu <laughs> önemli günde benim kötü esprilerime dalmayalım. Tamam. Tamam. Evet. Hmm. Oh.
Çok iyi. Evet. Onu diyorum, böyle yerlerde şey yapabilirsiniz. Hele ateş yakabiliyorsanız ee, çok iyi olur. Bayağı bir ısıtır çünkü arka ateş ee, taş ısıyı yansıtacağından. Mesela biraz derince bir şey bulabilirseniz ya da önünü hafifçe kapatabilirseniz şu tür malzemeyle mesela ıslanmaktan, rüzgardan falan korunursunuz. Evet. Türk Devletler Birliği toplantısı oldu. Heyecanla gelişmeleri izliyorum. İnşallah birleşiriz. Nedir bu ayrılık gayrılık? Niye Türkler ayrı gayrı olsun? Hepimiz kardeşiz. <laughs> Öyle bir türkü var ama bambaşka amaçlar için söyleniyor ama öyle yani. Ondan sonra bir altmış iki milyon dolar borcu silmişiz falan hesabı yapıldı. Tabii ben bilmem kanun, hukuksal e, yanlarını işin ama bence doğrudur abi. Yani mesela sorsalar silelim mi diye <clears throat> ben mesela silin derdim. Hani çünkü sonuçta benim vergim ya. Ben silin derdim. Hani e, sorup öyle bir şey yapacaklar, yapacak olsalar. O yüzden Kırgızistan'dı galiba. Yanlışsam affedin, affedin. Kırgız kardeşlerimiz o paralarla başka yatırımlar yapsınlar. Gün gelir onlar da bize borç siler. Bunlar borç değildir.
Komşunun bile komşunun külüne muhtaç olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Ki kardeşlere baksan. Benim hiç kardeşim yok bu arada. O yüzden bilmem tabii kardeş ilişkilerini. <laughs> Öyle afaki konuşuyorum. <laughs> Öyle hissediyorum. O yüzden. <laughs> Evet, bir kardeşim olaydı iyi olurdu mesela. Oh. Her zaman demişimdir. Hep kardeşin olsa iyi, bir gün bir şeyi sen yaparsın, öbür şeyi o yapar falan. Aa, ötekini ben yaptım, bunu sen yap diye kavga edersin. Olur biter. En olmadı küsersiniz, hiç görüşmezsiniz falan. <laughs> Ama yine de vardır yani bir kardeş. Değil mi? Evet. Üf, ya bir tane ba- para ba- çıkartmışık şey, madeni para. Onu da iyi yapmışık. Çıkartalım. Umarım daha da güzel günlere doğru, daha güzel, daha kuvvetli birliktelikler <clears throat> olur. Kaynaşalım. Vallahi biz maalesef, ben şöyle düşünüyorum. Onlardan öğrenecek çok şeyimiz var bizim Türk milleti olarak. Anadolu'da yaşayan Türk milleti olarak. Çünkü biz biraz çok e, yanlış eğitimler aldık. Böyle bir yanlış anladık olayı. Batı hayranlığı falan bizde çok had safhada. İnanamıyorum yani. Şey böyle nedense Batı ile medeniyeti aynı görüyoruz. <laughs> Yani medeniyetle Batı'nın hiçbir alakası yok bence. Ama o konulara bir daha girmeyeceğim. Önceki videolara lütfen o konulara değindim, değiniyorum arada sırada. Ben de böyle zevkleniyorum işte. Kusura bakmayın. <laughs> Arada da gülüyorum ki <laughs> aklıma bir şey gelsin. Ha. Öyle. Vakit kazanıyorum.
Vallahi burası ormanda monolog patikası gibi oldu bana artık. E iyi de oldu. Böylece burada da kendi kendine bir patika açmaya başlıyorum. Hı. Evet evet bence bu patikayı sık sık kullanmalıyım. Ha. <laughs> Trump tekrar seçildi. Ee, Amerikan halkını kutluyorum. Trump ilk seçildiğinde de kimse Trump'ın seçilmesine e, mümkün değil derken bilen bilir. Ben Amerikan halkının Trump'tan başkasını seçemeyeceğini defaatle anlatmaya çalışıyordum. Herkes sanıyordu ki dalga geçiyorum. Hani <laughs> sevmiyorum ya. Ee, dalga geçiyorum falan böyle kötülemeye çalışıyorum falan sanıyorlardı. Neyse sonra Trump seçildi. Şimdi bir daha seçildi. Kutluyoruz kendisini. Zaten <laughs> şeye de çok güldüm. Yılmaz Özdil'in bir e, zannediyorum salı günkü yayınında ya da çarşamba olabilir geçtiğimiz. İşte Amerikan başkanlarını nasıl iyi karşıladığımızı anlattı. Ben de Trump'ın Amerikan başkanı seçilmesini muhteşem karşılıyorum. Kutluyorum. Vallahi yani sırf Trump'la bitmiyor ki. Müdürünüzü düşünün mesela. Ya da ee, birçok var yani, hani az değil de o yüzden söylüyorum. Böyle örnekler veriyorum. Ee, çalıştığınız iş yerindeki üstünüzü, ne bileyim. Yani başa çıkmak zorunda olduğunuz ama sizden üst pozisyonda olan insanları düşünün mesela. Bu öğretmeniniz olabilir falan, ne bileyim. Sırf Trump değil ki. Ben Birçok böyle Trump gördüm. Hani bütün hayatım boyunca saysam hani böyle üç tane vay be dediğim insan anca çıkar yani. Dört olsun hadi. Beşi bulmaz zannedersem. Ama bir sürü Trump böyle hangi hayatımın hangi döneminde, hangi durumundan olsa gördüm. O yüzden sırf Amerikan halkıyla da alakalı değil. Dünyada öyle bir şey var. Geçenlerde yine bahsetmiştim, onu arada sırada düşünüyorum. Hani dünyada bir insanlar var, bir de insansılar var. Böyle. Ya da başka türlü de diyebilirsiniz ismini. Daha öyle şey olsun, ayrım olsun diye koyuyorum bu iki şeyi. Teşbihte hata olmaz yani. Hesabı. O yüzden ya da benim hayatım böyle geçiyor. <laughs> Ben öyleyim. <laughs> E tabii insan bir yerden sonra artık şey yapmaya başlıyor. Hatta e, kendinden şüphe etmeye bile başlıyorsun böyle. Oo yok ya ben böyleyim falan. Sanıyorsun ki ben kendini düzeltmen lazım. Hayır arkadaşım, sende hiçbir sorun yok. Bak. Nereden nereye? Bunu kabul etmek kolay değil. Ama sende gerçekten hiçbir sorun yok. Sen böylesin yani. Busun. Anla artık. Sen busun, bunu anla. Hoşuna gitmiyor ise bak kardeşim. Kendime de bunu bak kendime söylüyorum kardeşim derken kendi kendime diyorum kardeş diye. Hoşuna gitmiyorsa değiştireceksin abi. Ya da kendinin bu özelliğini çalışacaksın, arttıracaksın, çoğaltacaksın. Verimli hale getireceksin. Neyse, bunlar da başka konular. Evet. Başka tür konular adlı program. <laughs> Evet, artık yavaştan ben de bu pazar günkü monoloğu sona erdireyim. Lütfen Ee, takip et tuşuna, beğen tuşuna eğer beğeniyorsanız basınız. Burada Kanada'da <clears throat> bir ormanda ee, böyle bir çılgınlık halinde. Hmm. Ee, bu erkek geyik galiba. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam e, dişi olanlarda şu arkadası gözükmüyor. Evet. Evet, Kanada'da böyle ormanda e, tek başıma böyle bir hayat gerçekleştirmeye gayret ediyorum. E, desteklerinizi esirgemezsiniz. Sevi benim için çok değerliler. Burada <laughs> yalnızlıktan kafayı yiyelim. <laughs> Evet, her zaman olduğu gibi bu videoya da sağlık, sıhhat, bereket, bolluk ve hayallerimizi gerçekleştirebildiğimiz günler dileyerek son vereyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın diyorum.